Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi biz arkamızdaki Mostar Köprüsü'nün üstündeyiz. Artık arkamızda değil, Mostar Köprüsü'nün üzerinde sizlere sesleniyoruz ve sizlere burada iyi akşamlar diliyoruz. Çünkü Tuna Boyları programının ablemi olan Mostar Köprüsü, tarih Mostar Köprüsü'nün üzerinden sizlere saygıları, sevgilerinizi iletiyoruz. Efendim biz en kısa zamanda Kafkasları, Balkanları ve bütün bütün ülkemizdeki yaşayan Türk halkının Rumeli insanının da getireceği sizlere güzel görüntüler, güzel haberlere bizi takip edeceksiniz, bizi izleyeceksiniz. Yeni yayın dönemiyle sizlerle beraber olacağız efendim.
Ljubav treba dati i voljeti ludo, šta je sreća znati da nam traje dugo. Da daš za ljubav svaki dan, da daš za ljubav svaku noć, da daš za ljubav svaki dan, da ne živim sam. Da daš za ljubav svaki dan, da daš za ljubav svaku noć, da daš za ljubav svaki dan, da ne živim sam.
Profesör Doktor Haydar Baş, Mostar Köprüsü'nün üzerinde Tuna Boyları programı yapımcısı Mehmet Turgut'un sorularını cevaplandırdı.
E, bunu o günün şartlarında yapabilmek çok büyük bir teknoloji. Efendim bunu yapan iradenin, yani Osmanlı'nın bildiğine işarettir. Zaten o teknolojiyle birlikte Selimiye, Süleymaniye, Sultanahmet vesaire bu, bu camiler yapıldı. Dikkat ederseniz e, bu köprünün etrafındaki e, camiler de mekan olarak e, şurası bilmiyorum, yani şu mesafe arasında ancak beş yüz metre var. beş yüz metrede bir bir cami, onlarca cami köprünün etrafında bir araya gelmiş. Bunun manası da Osmanlı buraya geldiği zaman efendim yağmalamaya, insanların haklarını gasp etmeye değil, bilakis onlara özgürlüğü, insan haklarını, can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini E, taşımaya geldiğinin ifadesidir bu. Bir medeniyeti getirdim diyor, bir kültürü getirdim diyor, bir siyaseti getirdim ben buraya. Ben bunun hamallığını yaptım ve bunu ben yaşayarak güzelliğini kendi nefsimde yaşadım, siz de göreceksiniz diyor. Şimdi o kadar zaman geçmesine rağmen dikkat ederseniz bu bölgede yaşayan insanların hiçbiri kültüründen, siyasetinden, medeniyetinden şikayetçi olmamıştır. Ve burada e, kısa zaman evvel yapılan savaşta işte malum e, bu köprü çok ciddi zayiatlar aldı. E, asıl buradaki hedef işte az evvel anlattığımız medeniyet birikimini, kalıntısını yok etmekti. Yoksa bu bir bayındırlık hizmeti, kamu hizmeti. Buna niye ateş ediyorsun ki? Bundan sen de istifade ediyorsun. Ama bunun ortaya koyduğu, bu köprünün ortaya koyduğu mana, bu köprünün ortaya koyduğu kültür, anlayış, medeniyete husumet bu. O bakımdan dünyada e, mevcut olan efendim e, savaşların temelinde kültürler, inançlar, e, siyasetler yatar. Yani çıkarlar diye bu anlatılır ama asıl e, medeniyet savaşıdır, kültürler savaşıdır, dinler savaşıdır. Yani burada bunu çok açık ve net olarak görüyoruz. E, ama elhamdülillah Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de e, müdahalesiyle, dahil olmasıyla efendim köprü tekrar eski halini aldı. İnşallah e, o medeniyete, o kültüre, o siyasete e, milletimiz liyakatiyle birlikte talip olur. Balkanları eski şekline e, inşallah kavuşturur. Zaten buranın insanı e, Türkiye'den bunu bekliyor. Bunu da görmediği için adeta şikayetçi. Beraber gezdiğimiz yerlerde bunu gördük. Yani eski Türk'ü bekliyor. Türk milletini bekliyor. Yani batıya benzeyen insanı istemiyor burası. Ben oldum onun gibi diyor, anamı ağladılar diyor. Onun gibi olmaya çalıştım diyor. Meğer onun gibi olmaya çalışmama rağmen yok sen benim gibi olamazsın. Bu hakkı da bana vermiyor diyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Binaenaleyh e, burada çok ciddi e, dersler yatıyor. Bu seyahatte, bu ziyarette herhalde bunu aldık hep beraber.
Peki e, hocam ben şunu sizden öğrenmek istiyorum. Siz e, Rumeli insanını Balkanlarda, Kafkaslar'da, her tarafta nerede yaşanıyorsa hep destekliyorsunuz. Zaten yıllar önce Tuna Boyları programının sizin direktifiyle bu program yapıldı. Ve e, bizim özlediğimiz, yıllardır özlediğimiz bu köprünün üzerine böyle sizinle güzel bir duygu ve düşüncelerinizi alıyoruz. Ama ben şunu öğrenmek istiyorum. Buradaki yaşayan e, Türk Müslüman halkı, ben bu şekilde Boşnak, e, Boşnak ne kadar Boşnak olurlarsa olsunlar. Çünkü Balkanlarda onlar kendilerini Türk olarak görüyorlar. Onlarla ilgili biraz önceki anlatmış olduğunuz, yapmış olduğunuz vurguları Bunlar için son olarak bütün Rumeli insanlar için sizden bir mesaj istiyoruz efendim.
Şimdi e, güzel ifade ettiniz. E, burada Boşnak olmasına rağmen e, Müslüman olan Boşnak kardeşlerimize sorduğunda e, hepsi biz Türk'üz diyor. Yani e, Osmanlı e, Balkanlara, Anadolu'ya bin yetmiş bir Anadolu'ya girişinden sonra Alparslan'ın bir kültür getirmiş, bir medeniyet getirmiş, bir siyaset getirmiş. Aynı siyaseti, aynı medeniyeti buraya da taşıdı. Hiç kimse zorlanmadan ve de e, efendim e, nefret ederek değil, herkes isteyerek, severek e, Türk milletinin kültürünü, siyasetini, medeniyetini ve dinini kabul etmiştir. Yani kısaca bütün bu dünya Türkleşmiştir. Şimdi bizim bilhassa son zamanlarda bu dünyayı terk etmemiz bu insanların da ağrına gidiyor. Niye bizi terk ettiniz diyor. Bizim sizden ne farkımız var? E, buranın yanlışı, yanlışının ortaya çıkmasının vebali, faturası Türk milletine aittir. Çünkü burayı terk etme hakkı yoktur. Ben de senin bir parçanım diyor. Bunu gördük, gözdük. Mesela dün baş çarşısında hep beraber ziyaret ettik, gördük. E ben şahsen bir medeniyeti yaşadım orada. Bir kültürü yaşadım, bir dünyayı yaşadım. Dedemi yaşadım, babamı yaşadım. Hepimiz bunu yaşadık. Onlar da her gün bunu yaşıyorlar. Onun için onu terk etme hakkına sahip değiliz, lüksüne sahip değiliz. Televizyon programına gelince biz e, o insanları, yani bu dünyanın insanlarını bizden farklı olarak görmüyoruz. Onlar bizim insanımızdır. Onları kucaklamak mecburiyetindeyiz zaten. Bir bütün olduğumuzun ispatını o programla, efendim Tuna Boyları programıyla işte hep beraber yapıyoruz. Zaten halleriniz bunu yapıyorsunuz. E, bizim de katkımız olmuş ise e, e, o da bizim efendim gurur vesilemizdir. E, bu Mostar Köprüsü'nde bu tarihi günü yaşarken bizi takip eden, seyreden bütün izleyenlere de sevgilerimizi, muhabbetlerimizi ve buranın insanının sevgi dolu selamlarını takdim edelim efendim.
Efendim ben de şunu söylemek istiyorum. Rumeli halk adına, Rumeli halk adına size içtenlikle teşekkür ediyoruz. Çünkü siz bizim bağrımıza bastınız hocam. Tabii sizinle e, birkaç günlük bu e, Bosna ziyaretine yaparken hakikaten zaman zaman e, Allah rahmet eylesin bu Bosna'nın mimarı Sayın Aliya İzzetbegoviç'in mezarını ziyaret ederken benim gözlerim doldu. Ama tabii insanlar bunu bizi takip etmeleri lazım. Sizi hele hele sizi çok daha fazla takip etmeleri lazım ki yani hakikaten benim söylediğim her zaman da şunu söylüyorum. Bana soruyorlar ki e, Profesör Doktor Haydar Bey nereli? Ben diyorum ki Rumelili diyorum.
Zannetsem bir gerçeğe payı burada var efendim.
Doğrudur, biz hem şarklıyız hem garplıyız. Kısaca bu milletle beraberiz. Ondan bir parçayız, onunla beraberiz. O Rumelili ise biz de oralıyız. Anadolu'lu ise Anadolu'luyuz. Kısaca tek yürek, tek bilek bir milletiz biz. Ee, buradan da bunu milletimize e, yüksek sesle haykırarak söyleyelim efendim.
Efendim çok teşekkür ederim bizi kırmadığınız için.
Sağ olun.
Mostar ziyareti çekilen bu hatıra fotoğrafıyla ebedileştiriliyor. Saraybosna'da ziyaret edilen yerlerin en ilginç olanlarından biri de bu tünel. Savaş sırasında havalimanından gelen yardım, gıda ve silahlar bu tünel aracılığıyla Boşnak halkına ulaştırılmış.
Şey, bu fikir kimden çıktı?
Bu fikir bizim bir Türk generalinde çıkıyor hocam.
Uçaktan silahlar geliyor. Havalimanından mı koyuyorlar?
Tabii havalimanı. Şu an bu tünel havalimanına kadar gidiyor.
Tabii tabii.
Silahlar buradan alınıyor o zaman.
Tabii buraya geliyor, buradan alınıyor.
Tabii burada.
Tünelin ardından ziyaret edilen yerse Savaş Müzesi. B T P lideri Haydar Baş, müzedeki anı defterine de burası Boşnak halkının bağımsızlık mücadelesinin en büyük ispatıdır diye yazdı. Haydar Baş burada Boşnak halkıyla da bir süre sohbet etti.
Bu diyor, ben bu evin sahibiyim diyor. Bu oğlum diyor.
Tebrik ederim. Çok
Kaže, mnogo kaže.
Şimdi resim çektiniz mi?
Hocam diyor ki benim diyor bir oğlum var diyor. Türkiye e, şu an diyor Türkiye e, ordusunda diyor.
Öyle mi?
Tabii Türk ordusunda ve şu an diyor şey olacak diyor, subay çıkacak diyor Türk ordusunda.
Çok çok güzel. Çok çok güzel.
Türk ordusu yetiştiriyor.
Yani şeyde harp okulunda okuyor.
Tabii harp, harp okulunda Türk ordusu yetişiyor.
Tamam. Bir şeye ihtiyacı olursa orada işbirliği yapıp buranın tamamını, yani et kuşatılmışlıktan kurtulup Bosnalı kardeşlerimize teslim etmek, bir bilek olmak, bir millet olmak, bir yürek olmak. Burası onların hakkı. Bizim ülkemiz, biz, toprakları bize yeter. Ama bu, bu buranın tamamı bunlara ait. Tam bağımsız olacak. Nedir bu? Etraflarını kuşattılar. Burası, burası onların, bizi burada misafir edecekler.
Jedno su. Ka, mi kaže ako Bog da kad dođemo,
Biz geleceğiz, onlara misafir olacağız.
Kad dođete nećete biti musafiri. Kad dođete nećete biti musafiri.
ka, siz diyor buraya geldiğiniz zaman misafir olmayacaksınız, burası sizin de olacak diyor.
Teşekkür ediyoruz ama onların burası.
Zahvaljujem vam se kaže. Ja.
Ja.
Çok memnun oldum.
Mnogo vam hvala. Mnogo vam hvala.
A onda na, o, o tunelu i o kući i o nama na turskom jeziku koji je pomogao prevesti turski esvor ovdje. I to ponesite vama da ima.
Ben diyor size şu an hediye ediyorum. Hediye, hediye ediyorum.
E, teşekkür ederim.
Ve şu an diyor bizim diyor şeyimiz var diyor. E, şu an Türk e, for, Türklerin yani çevirmiş olduğu Türkçe bir kitapta diyor. Bizim buradaki hem diyor bu evimize hem de bu şeyle ilgili diyor.
Biz inşallah bunu programda geniş bir şekilde anlatacağız.
E,
Sen bunu nasıl olmasa.
oldu.
Kendilerini tebrik ediyorum. Çok büyük bir mücadele verdiler. Bağımsızlık mücadelesi verdiler. Allah muvaffak etsin.
Bosna.
Türkiye'de misafir etmekten gurur duyarım. Ve, yani onu davet ediyorum. Yani o bize misafir olursa çok memnun oluruz.
Vas je čeka, kaže, u Turskoj ako Bog da da dođete i da bude nam, kaže, musafir.
Ee, ismini öğren,
Znate šta je musafir?
Znam, znam.
ismini öğren ve sevdim onu, onu da söyle.
Kaže, e, kako vam je ime?
Bajro.
Ba Bayro.
Bajro. Bajro. Bajro.
Memnun oldum.
Bajro kaže, mnogo sam, kaže, ja sam, kaže, vas e, poželio, kaže, ja ste vi, kaže, dobar čovjek. Ja sam se mali, toliko ne znam da prenosim, ama koliko znam, toliko prenosim. Dedim ki ben burada doğdum. Çok fazla belki şey yapamıyorum, tercüme edemiyorum ama edebildiğim kadarıyla etmeye çalışıyorum.
Istorijski Bosna je bila, Turska je bila na Balkanu dugo vremena. Istorijski.
Diyor ki Türkiye diyor Balkanlarda uzun yıllardır kalmıştır diyor. Onun için diyor e, uzun zamanlar kaldığı için şu an ben biraz önce şoförle gelirken arabada dedi ki beş yüz yıl Osmanlı Devleti olduğu için e, onun için diyor biz şu an diyor her diyor yani bizi şu an burada istemiyorlar diyor. Başka.
Doğrudur. Esasen
Sad nam je prilika da napravimo prosperitet čitavog Balkana na osnovu privrednog rasta i ulaganja turskih kompanija na Balkanu.
Bekliyoruz diyor. Şu an diyor bütün beklediğimiz diyor Türk firmaları diyor gelsin diyor. Buradaki diyor bütün diyor e, şeyini yapsınlar, yatırımları yapsınlar diyor burada.
anladım. Anladım.
Yani Bosna dahil bütün Balkanları bekliyoruz diyor. Türkiye'yi bekliyoruz.
İnşallah.
Hvala na posjeti, drago mi je bilo.
Moj dilbere, kud se šeće, aj što i mene ne povedeš, aj što i mene ne povedeš, što te volim, a što te ljubim, aman, aman Bože Povedi me u čaršiju, haj pa me prodaj Bazarđanu. Haj pa me prodaj Bazarđanu. Što te volim, ah, što te ljubim, aman, aman ya Rabbi. Uzmi za me oku zlata, haj pa pozlati dvoru vrata. Haj pa pozlati dvoru vrata. Što te volim, ah, što te Ljubim aman, aman Bože moj. Sarajevo, grade moj, Sarajevo, grade moj, njoj sam dao život svoj. Pozdravi mi majku staru, lijepu Azru u Beharu. Pozdravi mi majku staru, lijepu Azru u Beharu. Idemo. Sarajevo, ženo volim te, lijepa Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te. Sarajevo, Sarajevo, ženo volim te, lijepa Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te. Sarajevo, grade moj, njoj sam dao život svoj. Pozdravi mi majku staru, lijepu Azru u Beharu. Pozdravi mi majku staru, lijepu Azru u Beharu.
Sarajevo, ženo Bosno, volim te, lijepa Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te. Sarajevo, Sarajevo, ženo Bosno, volim te, lijepa Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te.